Kargomuz geldi. Bakalım içinde ne var? Bıçak alayım. Beklediğimiz kargo geldi. Vallahi bunu bir çekeyim istedim. Belki almak isteyenler olur. Böyle bir fikir olsun. Karavanımız için aldık. Hep birlikte açalım. Ay çok heyecanlı. İlk defa böyle bir kutu açma videosu çekiyorum. Biz bunu bayağıdır düşünüyorduk. Alsak mı, almasak mı? İşimize yarar mı? Yoksa gereksiz bir masraf mı olur diye. Bakalım kullandıkça göreceğiz. İşimize yarayacak mı, yaramayacak mı? Ben yarayacağını düşünüyorum. Ay, şunları da hiç sevmiyorum, etrafa yayılıyor. Anam ben bunu nasıl çıkaracağım? Uy! Lan çok ağırmış. Allah Allah. Ha, ortalıkta battı. Ay. Evet. Ve sobamız. Ay ben seni yerim. Nasıl tontişsin sen, nasıl güzelsin. Şöyle bir saniye markasını kapatıp hemen geliyorum. Başımıza sorun olmasın. Yani marka reklamı yapıyormuş gibi olmayayım diye markasını kapatayım, öyle çekime devam edeyim. Ay. Tamam. Şöyle ay, markayı bir kağıtla kapattım. Çünkü bu bir reklam değil. Sadece böyle bir şey aldık. Size göstermek istedim. Ya çok tatlı. Özellikle şu kuzinesi olması çok hoşuma gitti. Ben böyle kuzinede bir şeyler falan pişirmek istiyorum. Ama şunun tepsisine bak ya. Çok tatlı. Şöyle bir kapağı var. Böyle bir tepsisi var ya. Şunun tatlılığına bak. Burada ne yemekler pişireceğim, ne yemekler inşallah. Böyle bir işte karıştırıcı gibi bir şey. Maşa karıştırıcı.
Şöyle koyuyorum. Buradan böyle kapatma yeri var. Sonra şöyle bir şeyler çıktı. Ay çok heyecanlandım. Boruları nerede? Ana boruları yok. Ha içindeymiş. İyi de o boruları ben nereden çıkaracağım? Ha şuradan. Allah Allah. Heyecan yaptım ha. Boruları da buradaymış. Bu ne? Bu da böyle herhalde külü falan böyle çekmek için. Ay. Evet. Daha bir şeyler var içinde. Ana şapkası. <laughs> Oo, içi bayağı genişmiş. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Yani biz bu iç haznesini çok küçük zannediyorduk. Hatta eşim biraz odun falan hazırladı. Onların boyutunu falan böyle hep küçük küçük yaptık. Yani soba küçük sığar mı falan diye tereddüt etmiştik. Haznesi bayağı şey büyük. Evet, soba kuruyoruz. Çek. Bu buraya mı acaba? Yok. Böyle mi? Ama çok tatlı bu ya. Şapkasını da takalım. Allah'ım şuna bak. Azıcık yamulmuş şapkası sanki. Şöyle. Heh. Şapkasını da taktık. Ay Arina görse bunu bayılır. Vallahi bayılır Arina. Bu ne? Bunu anlamadım. Ha ayakları. Ha tamam, ayakları bu. Böyle kapanıyor. Şuradan böyle bir şey var. Ay içine de not koymuşlar. Diyor ki siparişinizi özenle hazırladık. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyor. Bizimle paylaşacağınız fotoğrafları ve değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Tamam. Markalarımızın gelişmesinde yorumlarınızın çok önemli şeyi var bilmem ne falan filan. Vallahi markanızı gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. Sonra ceza meza yerim bir şey olur. Yani özür dilerim. <laughs> Ama fiyatını paylaşacağım. Trendyol'dan aldık. Bu da reklama giriyor mu bilmiyorum. Ya şunun kuzinesine bak. Allah'ım ya. Ana çok güzel.
Burada böyle mesela işte tavuk yemeği yaptım. Tavukları koydum, sebzeleri koydum falan. O koy gözüne pişsin. Sonra işte patates at fırına. İşte şuraya çayını koy. Şimdi benim eşim ateş yakmayı, ateşle uğraşmayı çok seviyor. Bayılıyor yani böyle kamplara gittiğimiz zaman falan. Ateş yakmadığı zaman sıkılıyor. O kamp ona sıkıcı geliyor. Şimdi o ateş de boşu boşuna yanınca benim için bir anlam ifade etmiyor. Bir sürü odun yakıyoruz. Boşa yani. Niye yanıyor ki o ateş? Dedim ki madem işte sen de ateş yakmayı seviyorsun ya. Bir soba alalım. Sen ateşini yak. Ben de üzerinde yemeğimi falan pişireyim. Mantıklı mı? Mantıklı. Yani böyle bir çözüm bulduk. Bence çok iyi oldu. Boyut falan da çok güzel. Yani şey olarak da nedir o, kalite olarak da demiri, ağırlığı, ne bileyim beklediğimden güzel çıktı. Hele şu haznesine inanamadım şuraya. Buranın daha küçük olduğunu düşünüyordum ben. Buraya bayağı odun sığar. Çok iyi ya. Vallahi çok beğendim. Fiyatını da söyleyeceğim birazdan da. Şu ayakları nasıl takılıyor onu ben bilmiyorum tabii. Bunu artık eşim yapar. Bunlar işte şeyleri böyle işte karıştırma şeyi, kül çekme falan. Da bunun külünü mesela nasıl boşaltacağız? Kül şeyi ne bileyim bir kürekle herhalde. Böyle. Güzel. Vallahi güzel. Şu bir saniye. Ayakları nasıl takılıyor acaba? Şuradan bir yerden. Bakayım ayaklarını takmaya uğraşacağım. Şunu bir çıkarayım önce de. Dur şimdi. Böyle mi acaba? Yok ya. Ay ne kadar zeki bir insanım. <laughs> Evet. Doğru. Vallahi doğru. Yaptım sanki. Yaptım vallahi. Aha. Tamam. Vallahi de yaptım. Çok güzel ya. İster böyle tak mesela, değil mi? Böyle de olur. İster uzun şeyini tak. Şöyle ikili kullan.
Harika. Bakayım, büyüklüğünü anlamak için üzerine bir tava ya da çaydanlık bir şey koyacağım. Bakalım ne sığıyor onu göreceğim. Şimdi şöyle bir tava getirdim. Şöyle elimden büyüklüğünü anlayın. Harika. Yani üzerine böyle koyduğun zaman gayet güzel. Vallahi çok güzel. Dur detaylı telefonla çekeyim. Çok güzel ama ya. Ben çok beğendim. Böyle tavayı üstüne koy. Şuraya da hatta küçük bir çaydanlık da sığar. İkisi birlikte sığar. Şimdi şurayı tekrar açayım. Tepsisini çıkardım. Ya çok güzel yemekler pişer ama burada. Biz zaten 3 kişilik bir aile olduğumuz için bize çok yeterli. Yani bize çok çok yeterli bu. Boyutu, büyüklüğü, her şeyi bizim için ideal. Ve o yüzden bizi takip edin. Kamp videolarımızı özellikle. Bu sobayı kullanırken de kullandıktan sonraki tecrübelerimizi de sizinle zaten paylaşırız. Şimdi hemen fiyatına bakacağım ve fiyatını net olarak hani söyleyeyim size. Sipariş ettiğimiz yerden fiyatına baktım. Hani net fiyatını söyleyeyim size. 3649 TL'ye aldık bu kamp sobasını. Yani tabii biz kampta kullanacağız. Her yerde de kullanılır. Yani biz kamp için aldık. Böyle dış mekanlarda işte yakıp içinde bir şeyler pişirelim, üzerinde çayımızı yapalım falan diye böyle bir soba aldık. Bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.